Selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kahvemi yaptım, sizi bekliyorum. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sandviç yapacağız. Tam da esasında sandviç diyemeyiz. Şöyle salatayla sandviç arası koca bir öğün olacak. Hadi gelin bakalım aşamalarında neler var, hep birlikte yapalım. Şöyle bir boyutlarda bir ekmeğim var. Herhangi bu boyutlarda bir ekmek olabilir. Yani bu şekilde olması şart değil. Şöyle bir kapak keseceğim üzerinden. Evet, şöyle çok fazla değil. Şöyle üzerinden ince bir tabaka alıyorum. Yani şu hemen hemen kabuğunu alıyorum. Hafif bıçakla şöyle kenarlarından aldım. Şöyle içini çıkartıyorum ekmeğin. Kenarlarını da şöyle şöyle sıyırıyorum. Onu da içerisine koyuyorum. Şimdi bu ekmeğimi tekrar yerine koyuyorum. Buradaki ekmeğimin içini şöyle kasemin içine aldım ve bir çay bardağı sütle ıslatıyorum. Şöyle bir kaşıkla üzerine bastırayım. Ekmeğin sütü çekmesi için kenara bıraktım. Patatesimi ufak ufak doğrayacağım. Çok simetrik olmalarına gerek yok ama ufak ufak olmalarını tercih ederim. 2 patates yapmıştım ama galiba bu ekmeğimin içerisine bir tane tam gelecek. Çünkü daha koyacağım malzemeler var. Küçük kornişon turşularım var. Şöyle miniş miniş 4 tane de. Şimdi kornişonlarımı ufak ufak doğradım ve elime aldım.
Şu patatesimi şuraya alıyorum. Şu kasenin içerisine suyunu mümkün olduğu kadar sıkıp çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü o içerisindeki asitik suyu çok fazla tatmak istemiyorum. Aynı şekilde burada kaparelerim var. Kaparelerimin de şöyle ne kadar diyeyim? Bir yemek kaşığı dolusu kadar kaparim var. Aynı şekilde onun da böyle elimde suyunu sıkıyorum. Bu miniş kaparilerimin şöyle fıt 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 geçiriyorum bıçaktan ve salatama ilave ediyorum. Burada zeytinlerim var. Zeytinlerimi koyuyorum. 10 tane çekirdeği çıkmış zeytin. Şöyle bir kaşık yoğurt koydum. Bir tatlı kaşığı da hatta kahve kaşığı mayonez. Şimdi şurada dereotum var. İnce ince dereotumu ve taze soğanımı doğrayacağım. Evet, malzemelerimi doğradım. Salata malzemelerim tamamdır. Şimdi içerisine limon sıkacağım. Elimi altına koyuyorum şöyle çekirdekleri içine kaçmasın diye. Çok az zeytinyağı koyacağım. Zaten içerisinde mayonez ve yoğurt var. Şöyle yani yarım yemek kaşığı kadar. Ve birazcık da karabiber çekeceğim. Şimdi bir kaşıkla karıştırayım güzelce. Patatesimizi ufak ufak doğradık. Mayonez koyduk, birazcık yoğurt koyduk, zeytin koyduk, kapari ve kornişon turşu koyduk. Çok az da karabiber çektik. Niye tuz koymadık? Çünkü kaparide ve kornişon turşuda tuz olduğu için bence içerisinde yeterlidir o tuz miktarı. O yüzden zeytin de tuzlu haliyle ekstra bir tuza ihtiyaç duymadım. Ama siz daha tuzlu severseniz lütfen tadına bakarak birazcık da tuz ekleyebilirsiniz. Ben koymayacağım. Evet, salatam tamamlandı. Şuradan bir kap alıyorum. Ton balığımı Ton balığımı koydum. 2 tatlı kaşığı, yani 1 yemek kaşığı toplamda mayonez koydum. 1 tatlı kaşığı taneli hardal koyuyorum. Ve birazcık da limon. Karabiberimi çekiyorum. Tuzumu çektim. 1 yemek kaşığı da labnem var. Labne peyniri koyuyorum. Çok ezmeden malzemeleri birbirine karıştırdım. Şimdi sırada ekmek içimi sütle ıslatmıştım ve bununla güzel bir tartar yapacağım. Şöyle tartarıma biraz tuz, karabiber, tuz ve sarımsak. Birazcık maydanoz koyacağım. Maydanozumu da ilave ettim. Şimdi sıra hepsini bir araya getirmeye geldi. Ekmeğimi alıyorum. İçini çıkarmıştım ekmeğimin. Patates salatası yapmıştık burada. Şöyle kaşığın iç tarafıyla ekmeğin iç tarafına doğru bütün malzemeyi şöyle bastırarak yayın. Salatamı güzelce ekmeğimin içerisine koydum. Şimdi ton balıklı harcımı koyuyorum. Evet, ton balığımı da koydum. Hafif şöyle kaşığımdan tartarımın suyunu sıkarak, yani sütü şöyle alıyorum. Onu da üzerine koyuyorum. Şimdi üzeri bir renk istiyor. O rengi de neyle yakalayacağız? Burada daha öncesinde yapmış olduğum soğan turşum var. Hemen ondan çıkartıp üzerine koyacağım.
Mis gibi kişniş kokuyor. Evet, şöyle yeterli bence. Evet, salatalı sandviçimiz hazır. Şimdi ben şuraları bir güzel toplayayım. Sonra da sunumda tekrar bir araya gelelim. Evet, sıra geldi şimdi salatalı sandviçimi tatmaya. Evet, şöyle ortadan ikiye keseceğim. Lütfen bunu keserken tırtıklı bir bıçakla kesin. Daha kolay kesersiniz. Evet, bakın içine ben bakmıyorum, siz bakın. Evet, gördüğünüz gibi katlarına bakın şöyle. Patates salatamız, üzerinde ton balıklı ezmemiz, daha üzerinde tartar sosumuz, daha öncesinde yapmış olduğumuz soğan turşumuz, hepsi bir arada. Yani tam göründüğü gibi lezzet bombası. Ve hepsi de tüm lezzetlerle birbiriyle uyumlu. Lütfen yapıp deneyin. Ben şimdi sizin için bir tadına bakacağım. Şöyle hemen kendime çeviriyorum. Şöyle iç kısmından alayım. Şimdi kesmem zor olacak ama şu şekilde. Bu sandviç böyle elinize alıp yiyebileceğiniz bir sandviç değil. Bunu böyle tam böyle iki kişi bölüşebileceğiniz bir sandviç. Kocaman gördüğünüz gibi zaten. Bu güzel salatalı sandviçi yapıp denerseniz lütfen bana yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sevgiler.